29 Eylül 1950. Burdur tren istasyonu tıklım tıklım uğurlamaya gelenlerle dolu. Hocalarım Hacı Hamit Hafız, Hacı Ömer Hocam, Hacı arkadaşlarım Ahmet, İbrahim ve İsmail Karaçam hafızlar, akrabalarımız, dostlarımız. Hiç unutamıyorum, babam ve annem, ablalarım bana sarıla sarıla ağlıyorlardı. Kendimi tuttum ama tren hareket edinceye kadar ve ben de ağladım. Beni okutmak için çırpınan babacığımı minnet, şükran ve rahmetle anıyorum. Hüsnü Bayar amca üçümüze Adana vapuru 3. mevkiden İstanbul İskenderiye'ye bilet almış, İstanbul'a vardığımızda Hüsnü Bayar amca haçta imiş. Sekreterine haber bırakmış. O bizi Haydarpaşa'da karşıladı. Bir gece otelde kaldıktan sonra vapura bindik ve bizi uğurladı. Aynı vapurda Ankara Kızılcıhamam'dan Ahmet Hamdi Karabacak Allah rahmet etsin, Mehmet Özhan, Bilal Ertürk ve Kırşehir'den gelen Ethem Yıldırım'la karşılaştık. İzmir limanında da Denizlili Ali Koçer kardeşim bize katıldı. 1950 senesine kadar ülke dışına ancak tüccarlar, büyükelçi ve konsoloslar çıkabiliyordu. Hacca ve Umre'ye gitmek serbest değildi. 1950'de seçimleri Adnan Menderes'in partisi Demokrat Parti kazanınca hem bizlere hem de Umre'ye gideceklere izin çıkmıştı. 100 liradan fazla para götürmek de yasaktı. Ali Koçer kardeşimiz 500 lira kağıt parayı sabunun içerisine yerleştirmiş. İzmir'de gümrükçüler ceket ve pantolonlarımıza varıncaya kadar her yerimizi araştırmışlardı. Tabii bir şey yoktu ki bulsunlar. Vapur hareket etti. Ali Koçer sabunu banyoda unutmuş. Heyecanla koştuk, alıp getirdik. Sabunu açtı ve 500 lirayı çıkardı. Vapur İzmir'den sonra Pire limanına uğradı. İzin verdiler, Pire'yi ve Atina'yı gezdik. 12 saat sonra Kıbrıs'a hareket ettik, Kıbrıs'a uğradık. Rumlar biz Türklerin adaya inip gezmelerine izin vermediler. Vapurda 11 saat kaldık. Sonra Beyrut'a geldik. Lübnanlılar bize gezi için izin verdiler. 12 saat Beyrut'ta kaldık. Alışveriş yaptık. Yolculuğumuz bir hafta sürdü. İskenderiye limanına geldik. İskenderiye'ye indik. 07.10.1950 trenle Kahire'ye gideceğiz. Trende kola satıcısından bir kola istedim. Adam Pepsi'nin kapağını hızlıca açınca kola üzerime fışkırdı. Mısırlı satıcı benim üzüldüğümü görünce "Maliş" dedi. Yabancı olduğumu bildiğinden de kağıda yaz dedi. Mısır'da meşhur sözdür. Maliş, haşiş ve bahşiş. Maliş, ma aleyh şey, yani zararı yok. Haşiş, esrar, bahşiş vermezsen iş yürümezmiş Mısır'da. İlk öğrendiğim kelimeler bunlardı. Kahire'ye yatsı namazından sonra varmıştık. Tren istasyonu civarında bir otelde konaklayıp ertesi gün Ezher'e geçeriz diye düşündük.
Otel arıyoruz ve içimizde Arapça bilen yok. Başka bir yabancı dil bilen de yok. Otel motel derken birisi "Siz Türk müsünüz?" diye sordu. "Hoş geldiniz, gelin otelimiz var, sizi götüreyim" dedi. Biz de sevindik, Türkçe bilen birini bulduk diye. Sonradan öğrendiğimize göre adam bir Ermeniymiş. Bizi bir Ermeni oteline götürdü. Odada yerleştik, yorgunluktan yemek yemeyi filan düşünemeden kendimizi yataklara attık. Hemen uyumuşuz. 1 veya 1,5 saat sonra kaşıntıdan uyandık, ışığı yaktık, bir de ne görelim. Her tarafımızı, çarşafımızı binlerce tahta kurusu sarmış, boş durmayan pirelerde bu arada faninalarımızı sarmış, yerde tahta kuruları zincirleme konvoy kurmuş, kanatlı hamam böcekleri de sırada bekliyor. Hemen yataklardan fırladık ve otel sahibinin yanına ellerimiz yüzlerimiz kan revan içinde vardık. İlaç getir bize, uyuyamıyoruz dedik ve ilaç getirildi. İlaç etrafa sıkıldı fakat bir fayda vermedi. Oteli terk etmek zorunda kaldık. Gece saat 2'de otel arıyoruz. Yunanlı bir Rum'a ait otele gittik. Sahibi Türkçe biliyormuş. 2-3 saat kadar uyuduk. Daha sonra sabah namazını kılıp oteli terk ettik. Dil bilmiyoruz, kimseyi tanımıyoruz. Hırsızların eline düşeriz diye de korkuyoruz. En büyüğümüz olan Osman Gündüzalp ağabey, "Korkmayın, yürüyün, taksiye filan binmek yok" dedi. Tek bildiğimiz kelime Ezher idi. Her birimizin elinde şimşir tahtadan yapılmış 20-30 kilo ağırlığında çanta var. İmşi doğru diyorlar. İşaretle anlaşabiliyoruz. Yani dosdoğru yürüyecekmişiz. Tekrar doğru diyorlar. Böylece Atabe meydanına varıyoruz. Meydan 6-7 yola açılıyor. Tekrar El Ezher diyoruz. Bize yolu işaret ediyorlar. Nihayet 2 saatten fazla yol yürüdükten sonra El Ezher Camii'ne ulaşıyoruz. Caminin kapısında Türk Türk diyoruz. Müezzin anlıyor ve bizi cami avlusundaki Mektebetül Etrak'a, Türk kütüphanesinin girişindeki geniş bir koğuşa götürüyor. Baktık ki koğuşta Türkiye'den birkaç ay içerisinde 30-40 talebe bizden önce gelmiş, yerde yemek yiyorlar. Onlara boş karyola vermişler. Yatak, battaniye, çarşaf, yastık ve mutfak eşyalarını kendileri temin etmişler. Bizler de koğuşun bir kenarında oturduk. Yerde gaz ocakları, tencereler, tabaklar, çaydanlıklar, çay bardakları duruyor. Diğer talebelerle tanıştık. Yurt dışına çıkma yasağı kalkınca Türkiye'nin muhtelif vilayetlerinden El-Ezher'e dini tahsil yapmak üzere gelen 40 talebe var. Çoğu hafız. Birkaç ay önce gelen Ankaralı Mehmet Müftüoğlu, Allah rahmet eylesin, bize çarşıya çıkalım, ihtiyaçları alalım dedi ve beraberce çıktık. Çarşıdan gaz ocağı, battaniye, çarşaf, yastık, bir tencere, 4 tabak, 4 kaşık, 4 çatal, çaydanlık, 4 çay bardağı vesaire satın aldık. Yemeklik olarak da pirinç, pamuk yağı, domates, su vesaire aldık. 4 kişi bir grup olduk. Yemekleri beraber yapıp yiyeceğiz. Hiçbirimiz yemek pişirmesini bilmiyoruz. Osman Gündüzalp, hocamın oğlu, bizden büyük ve askerliğini yapmış.
Pilavı ben yapacağım. Annem bana öğretmişti dedi. Pirinçleri yıkadı. Biraz domates, biraz soğan, sonra pamuk yağı, su ve tuz ilave etti. Tencere kaynadı. Su bitti, pirinçler şişmişti ve bize su getirin dedi. Su ilave yaptı. Bize annem bana tembih etmişti. Pilavın içine kaşığını korsun, kaşık dik durursa pilav pişmiştir. Fakat yağlar dışarı taşmıştı. Bize yağ getirin dedi. Bir de yağ getirdik. Bütün talebeler bizi seyrediyorlar, kahkahalarla gülüyorlardı. Fakat yemeği yemedik çünkü annesinin tembih ettiği bulgur pilavıymış. Bizimkisi de pirinç lapasına döndü. Pilavı kedilere koyduk. Tekrar çarşıya çıkıp biraz peynir, zeytin alıp kahvaltı yaptık. İşte ilk günümüz böyle geçmişti. Eşya almak için Musiki Caddesi'nde yürürken birisi manifatura dükkanının önünde durdu ve bizi işaret ederek yanına çağırdı. Biz dört kişi başlarımızda kasket yanına vardık. Bize Hristiyan mısınız? Katolik ya da Protestan ya da Yahudi misiniz? Dedi. Biz de sinirlendik. Türkçe olarak yahu bu adam bizden ne istiyor? Niye böyle sorular soruyor? Biz de Müslümanız dedik. Fatiha oku diyor. Okuyoruz. Ayetel Kürsü okuyoruz. Her dördümüz de istediği sureleri okuduk. Başımıza işaret etti. Bunlar ne? Diye sordu. Biz de Türkçe kasket dedik. Bu tüccar ellerimizden tutarak karşı dükkanların önüne götürdü ve dedi ki bakınız bu dükkan sahibi bir Ermeni Hristiyandır. Başında kasketi var. İkinci dükkanı gösterdi. Bunun sahibi de bir Rum Hristiyandır. Kasketlidir. Hepsi de sizin gibi kasket giyinmişler. Siz Mısır'da nasıl kasketle dolaşırsınız? Halk size havace yani yabancı Hristiyan der deyince sanki başımıza kaynar su dökülmüşçesine sarsıldık ve derhal kasketleri çıkardık. Bir poşete koyduk, hemen oradan ayrıldık. O gün bugün ben başıma katiyen kasket veya fötür geçirmedim. Burada yanlış bir anlayışı dile getirmek istiyorum. Memleketim Burdur'da belki de başka vilayetlerde talebeler kasket giyiyor, hocalarımız da fötür şapka giyiyorlardı. Hatta o günlerde 60'tan sonraki yıllarda bütün din işleri kurul üyeleri Ali Arslan Aydın, Hamdi Kasaboğlu, İsmail Ezherli, Osman Keskinoğlu, İbrahim Atay ve diğerlerinin fötür şapka giydiklerine şahidim. Onlar bize sakın ha kasketleri başınızdan çıkarmayın. Aksi halde başı açık gavur çocuğu olursunuz demeleri hatalıydı. Hatta arkadaşlarımızdan Hüseyin Varol İzmir'e gitmiş, Kestane Pazarı kursunda bir müddet kaldıktan sonra Burdur'a Kur'an kursuna geldiğinde başında kasket yok, saçlarını uzatmış ve taramıştı. Hocalarımız onu tenkit etmiş, azarlamışlardı. Gavur çocukları başı açık gezer deyip saçlarını kestirmişler ve kasketi başına tekrar geçirtmişlerdi. Anlatmak istediğim böyle bir görüş doğru değil. Türkiye'de o günkü şart ve durumunda şapka giymenin de din ile bir alakası yoktur.